Değerli izleyenler, Atafen sponsorluğunda İzmir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Yine bir İzmir firmamız Dumanlı Süt Sağım Sistemleri ve yanımızda Sayın Yalçın Dursun var. Yalçın Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. Öncelikle siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ev sahibi olduğunuz bir fuardayız. Ee, ev sahibi firmamızsınız. Nasıl gidiyor Dumanlı Süt Sağım Sistemlerinde çalışmalar? İzmir sizin bölgeniz. Bölgedeki çalışmalarda sizi dinleyelim.
Şimdi öncelikle e, faaliyetlerimiz devam ediyor. Süt sağım sistemleri konusunda ağırlıklı olarak. Aynı zamanda çiftlik ekipmanları, bunlarda da imalatlarımız devam ediyor, satışlarımız devam ediyor. Aydın Tarım Fuarı'ndaydık e, iki hafta önce. Evet. Oranın görüşmelerini tamamladık. Görüşmeleri tamamladıktan sonra yine Balkanlardaki bayilerimize geziler düzenlendi. Sağım sistemlerimiz kuruldu. Bugün fuarda e, hareketli geçiyor. Bu fuar e, ağırlıklı olarak yurt dışından, özellikle e, Balkanlardan gelen misafirlerimizi ağırladık. E, güzel, verimli bir fuar geçiyor. Memnunuz bu fuardan.
Evet, Aydın nasıl geçti? Bayağı bir iş alabildiniz mi sağımhane kurma konusunda?
Aydın çok güzel geçti, verimli bir fuardı. Aynı zamanda Denizli, Muğla bu bölgelerden de gelen müşterilerimiz oldu. Ee, akabinde İzmir Fuarı yakın zamandaydı. O kadar çok görüşme, görüşme olmuş ki yani görüşmeleri e, biraz zor tamamladık diyebilirim. Yani o kadar çok fazla görüşme olmuş. Tabii sonucunda güzel satışlar da gerçekleştirdik. Hatta bu zamanlarda bu bölgede ağırlık olduğundan dolayı ben de iki aydır İç Anadolu bölgesine gidemiyorum. Biliyorsunuz bölgem daha çok o taraf.
Sizin bölgeniz. Evet.
O tarafa da gidemedim buradaki yoğunluktan dolayı. Oradaki müşterilerime de buradan selam söylemek isterim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İzmir Fuarı nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Yurt dışından özellikle çok fazla misafir e, var. Bizim bir de Balkanlardaki bayilerimiz e, kendi müşterilerini de buraya direkt gönderdiği için onlarla beraber güzel satışlarımız devam ediyor.
Evet, e, en son Arnavutluk'ta bir e, sağımhane kurdunuz. Onu da kimden öğrenelim? Osman Bey buradaydı az önce ama. E, neyse, onu da sizden dinleyelim. Arnavutluk'ta kaçlık bir sağımhane kurdunuz? E, artık Balkanlarda da bir sağımhane zincirine girdiniz. Sizleri dinleyelim.
Evet. Evet. Bu sefer Arnavutluk'ta kurmuş olduğumuz sağım sistemi e, küçükbaş üzerineydi.
Değil mi?
Küçükbaş üzerine bir sağım sistemi kurduk. iki çarpı on iki idi.
E, şimdi akabinde yine yeni siparişler aldık o bölgeden. Büyükbaş e, sağım sistemi konusunda, küçükbaş sağım sistemi konusunda. O bölgede çalışmalarımız devam edecek. Güzel girdik o bölgeye. İki yıldır yaklaşık güzel bir satışlar yapıyoruz ve devamı gelecek.
İnşallah. Başarılarınızın devamı diliyoruz Yalçın Bey. İyi fuarlar geçirmeniz dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Yalçın Dursun, Dumanlı Süt Sağım Sistemleri, kendilerine başarılarının devamı diliyoruz. Ve stand ziyaretlerimizde canlı yayında Atafen sponsorluğunda devam ediyoruz efendim.